Kim bu? Kerem. Al onu Emin. Emin Bayram güzel müdahale. Emin ikinci müdahale daha.
Defenders having to cover up.
Emin 3, Emin 4. <laughs> Eren kaldır arkaya.
Would see him forge ahead.
Emre Demir vur. Oy!
Technique.
Fatawu ver plaseye Fatawu. Fatawu dön. Fatawu vur. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Sergen Yalçın kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümde neler yapmıştık hemen bir hatırlayalım ne isterseniz. Son bölümümüzde 3-0'lık Adanaspor galibiyetiyle başlamıştık. Ardından 3-2 Pendik'i yenmiştik. 4-2 Eyüpspor yenmiştik ve 4-2'lik Bandırmaspor galibiyetiyle bölümümüzü kapatmıştık. Bu bölümde Malatya, Sakarya ve Ankara Gençler Birliği maçlarını oynamaya çalışacağız. İsterseniz fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Transfer dönemi kapalı zaten. Bu arada Fatawu Issahaku geçen bölümde şov yapmıştı. Mükemmel bir gol atmıştı. Bu bölümde Fatawu'dan aynı performansları bekliyorum. Ardından Emre Demir falan bayağı iyi oynamıştı yani geçen bölümde. Hiç uzatmayalım, direkt takımımızı ayarlayıp maçımıza geçelim. Yeni Malatya'ya karşı kadromuz bu şekilde. Hemen maçımıza geçelim o zaman.
The man to watch.
Fatawu Issahaku ekranlarımızda.
Will he add to his total of 4 goals from his last 3?
13 maçta 4 gol atarak tüm dikkatleri üzerine çekiyor bu maçta.
This is EA TV in Huesca.
Karşılaşmaya başlayan taraf. Bu yukarıdaki şeyi nasıl kapatıyoruz ya?
My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson.
Bodrumspor. Fatawu.
And we've got potentially exciting league action coming up.
Ben şunu bir kapatıp geliyorum hemen. Kapattım.
It's Bordeaux, and they take on the Chicago Red Stars.
Kerem. Yedlin. Razao.
Well, thanks, Derek, as always. Scene is set, two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere.
Razao'nun pası DeAndre Yedlin tekrar. Yedlin. Yedlin güzel getirdi bu arada.
It has all the ingredients for a really exciting game.
Yedlin verdi pasını. Araya giren oyuncu Barış. Güzel müdahale Barış'tan. Aha, bizden çıkmış da top. Pedro Brazao.
The face of it, who would predict anything other than a victory for the host when you consider the respective home and away records?
Brazao'dan Umut. Kerem Atakan. Fatawu Issahaku'nun önü bomboş. Fatau'nun önünde çok güzel bir top.
Well, you're right, Derek. On paper, this looks really straightforward.
Fatawu. Umut Nayır geldi arkadan. Fatawu ortaladı.
It's been really good here.
Umut vurur mu? Vuramadı Umut.
They've got so much flipping up today.
Kötü deplasman performansı bu arada Malatya'daymış. Acaba bir galibiyetleri var deplasmanda. Umut. Brazao. Çekti. Verdi pasını DeAndre Yedlin. Yedlin kaldır arkaya, Umut bomboş.
Favour the cross.
Umut Nayır vurdu. Umut Nayır. 28. dakikada Bodrumspor'u 1-0 öne geçiren golü atıyor. Bravo Umut. Bu arada Yedlin'den çok güzel orta. Umut tatlı atıyor. Hayat güzel, Umut uçuyor.
Well, here it is again. And what a perfect cross into the just the space attack.
Burada Yedlin çok güzel kaldırdı arkaya. Umut Nayır güzel bir kafa vuruşu ve topu ağlara yolluyor.
How is he afforded that much space?
Umut Nayır bölüme golle başladı. Acaba böyle devam edebilecek mi?
Poor defending.
16. golü 21 maçta. Yedlin güzel geçti.
Well, half-time coming up shortly, and the home side on top.
Verdi pasını Brazao'ya. Brazao çekti. Yedlin'e tekrar.
Stuart, interested to get your
DeAndre Yedlin getiriyor. Yedlin.
Yes, they've defended really well all over the
Yedlin bıraktı Umut'a. Umut vur.
Oh, they could put it away, Stuart.
Umut Nayır vurdu. Özdoğan.
Piece of goalkeeping.
Çok güzel bu kurtarış.
Well, he loves the big moments, doesn't he?
İşte böyle seviniyor.
And he's proved it again there.
Brazao aldı hemen topu köşe vuruşu için.
Great goalkeeping.
Brazao kaldırdı.
And over comes the corner.
Fatawu Issahaku vurur mu? Vurdu. Barış penaltı. Ve penaltı. Barış'ın eline çarpan top. Neyse biz penaltımızı vuralım atalım. Bu bayağı oyunu yeniden öğretiyor. Ne alaka bilmiyorum. Bizim penaltıları Fatawu vuruyordu. Fatawu Issahaku geldi.
To extend their lead here.
Fatawu. Issahaku attı Fatawu Issahaku. 38. dakikada farkı 2'ye çıkartıyor Bodrumspor Fatawu ile beraber. Bravo Fatawu.
Well, here it is again. The keeper tries to read the penalty, but in the end, he just makes no effort whatsoever.
Fatawu Issahaku 94 numaralı formasıyla güzel bir gol atıyor.
That's strange.
İkinci yarıya hiçbir değişiklik yapmadan başladık. Yakup, Nuri Fatih, Mert Miraç, Gonsa, Nuri, Furkan Soyalp güzel girdi bu arada.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Furkan. Furkan bıraktı pasını Umut Nayır'ın önüne.
And the pass could do damage.
Kerem Atakan pardon. Kerem kaldırdı arkaya. Umut vurur mu ona? Umut Nayir. 48. dakikada farkı 3'e çıkartıyor. 3. golü atıyor Bodrumspor adına Umut. Bu arada Kerem Atakan çok güzel kaldırdı.
Here it is again. Just look at the quality of the cross.
Umut Nayır'dan da güzel narin bir kafa vuruşu.
It is perfect. And comfortable finish in the end.
Ve topu ağlara yolladı Umut Nayır.
He just made it look so easy. It's a lovely goal.
17. golü ligdeki. Ortalar mı Cenk? Cenk ortaladı. Umut vurur mu? Umut Nayır az farkla dışarıya.
Chance of making this a hat-trick here.
Well, his finishing has been so good today, but that was a chance for the hat.
Umut çok güzel vurdu ama yan ağlarda buluşuyor top.
Well, no surprise there.
Abdurrahman bıraktı Brazao.
The hosts have enjoyed most of the possession.
Brazao'dan güzel bir topuk pası Umut Nayır.
Yes, they've played well when going forward, but it's been their ability.
Umut tekrardan Brazao'ya. Brazao çevirdi. Umut Nayır. Hat-trick yapıyor Umut. Umut Nayır'ın hat-trick'i. Fark 4'e çıkıyor. Umut bu arada güzel bir başlangıç yaptı bölüme gerçekten. Umut Nayır'ın golü.
Well, let's look at this again.
İşte böyle gelişti atak.
Check out this pass, shows wonderful vision.
Umut Brazao ikilisi zaten çok güzel oynadı.
It's just perfect. And the finish is just as good.
Brazao'dan tekrar Umut'a. Umut güzel bir dokunuş ve farkı 4'e
That's an excellent goal.
A lopsided.
çıkartıyor. Umut Nayır çıktı. Semih Kılıçsoy girdi. Aha.
Playing it in.
Güzel bir orta. Sangare. Brazao. Al onu Brazao. Helal Brazao. Mükemmelsin Brazao. Sür Brazao. Açtı ayağından Brazao. Brazao ama Nuri Fatih.
And a tidy tackle.
Cengizhan. Hocam. Burak vurdu.
Oh, a really crisp effort, but just wide.
Oradan dışarıya gidiyor bulan şutu. Kerem. Kerem'den çok güzel bir pas.
It might be.
Berat. Berat. Al onu Emin. Emin Bayram güzel müdahale. Emin ikinci müdahale daha.
Defenders having to cover up.
Emin 3. Emin 4. <laughs> Emin ve maç bitiyor.
And there goes the final whistle.
4-0.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Emin orada üst üste müdahaleler. Çok güzel Emin Bayram. Umut Nayır eşofmanla gelmiş.
You're absolutely right, Derek. Their attacking play was excellent.
Ha, oyundan çıkardık ondan dolayı. Maçın adamına bakmaya gerek var mı? Tabii ki de Umut Nayır. Umut değilmiş. Ana maç adamı Umut değil mi? Maçın adamı DeAndre Yedlin. Ne alaka oğlum? Umut hat-trick yaptı. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen puan durumumuza bakalım. Fark gittikçe açılıyor diyecekken Samsun'dan maçını oynamamış. Hemen zamanımızı ilerletelim o zaman. Sakarya maçına da gelelim böylelikle. Hemen puan durumumuza bir daha bakalım. Puan durumumuz 4. Samsunspor arkamızdan ağır ağır geliyor. Samsun'da biz yarışıyoruz şu an şampiyonluk için. Ama Bodrum şampiyon inşallah. Hemen Sakarya maçımıza geçelim. Yapacak hiçbir şeyimiz yok çünkü. Hızlı hızlı maçlarımızı oynayıp bölümlerimizi bitireceğiz böyle bu arada. Sakarya maç öncesi kadromuz bu şekilde. Formalarımız da güzel. Hemen maça başlayalım o zaman. Umut Nayır son maçta hat-trick yaptı.
Man, hat-trick in his last game.
18 golü de ligin gol kralı.
Can he continue that red in a very friendly part of Germany, the southern part of the country, at the WWK Arena in Augsburg?
Maça başlayan taraf Sakaryaspor. Kabango. Hakan. Hakan.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
Odise. İsmail. Odise.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Alican.
It's Dijon, and they face Bordeaux.
Deni Milosevic.
Well, thanks, Derek, as always.
Milosevic'ten güzel pas. Burak. Burak Kabango'yu gördü.
Can he make it count?
Kabango'nun şutu doğrudan dışarıya.
Well, plenty of time, but just too much luck on it.
Çok kötü vurdu Kabango orada. 4. dakikada gole çok yaklaştı Sakaryaspor ama Kabango değerlendiremiyor pozisyonu. Yedlin. Brazao. Brazao'dan Yedlin'in önüne güzel pas.
DeAndre Yedlin.
DeAndre Yedlin geçen bölüm maçın adamıydı kendisi.
Useful looking position, you've got to say.
Yedlin güzel getirdi. Yedlin çevirdi. Umut Nayir. Bu maça da golle başlıyor Umut Nayir. Dakika henüz 7. Yedlin mükemmel koşu. Umut Nayir'den sadece dokunmak kalıyor yine.
Well, let's take another look. And I'm not sure what the keeper was thinking there.
Yedlin çok güzel çevirdi. Umut boş kale, ayağının içine dokunuyor ve atıyor.
Just look at his position. He made it far too easy for him to score.
19. gol ligdeki. Aycan Berkay Vardar.
To turn this look. And after the foul, a chance to contemplate what is next, and perhaps a goal from this free kick.
Penaltı mı? Değil, tamam. Free kick. Berkay'ın eline çarptı orada, gördüm onu. Kangara'yı da şuraya dikelim. Gol pozisyon ya. Diego Souza güzel bir kurtarış.
Technique and accuracy, but the keeper able to turn it away.
Souza mükemmel.
A stunning stop.
Milosevic topun gerisinde köşe vuruşu için.
Well, they won't get too many chances, so they need to make the most of this.
Ortaladı. Berkay bu sefer penaltı.
And the opinion of the referee, that is a penalty.
Berkay Vardar ne yapıyorsun ya? Ya 2 dakika geçti o pozisyonun üstünden, akıllanmadım Berkay'ım. Diego Souza penaltıyı da kurtarır be oğlum. Hadi. Kabango topun gerisinde.
And now to level the game.
Kabango geldi. Diego Souza. Çok güzelsin Diego Souza. Emin Bayram. Uzaklarda bir şut.
And he takes it on.
Cihan çok güzel bir kurtarış.
Not that one.
Isaac Poku. Cihan uzaklaştırma çabası. Brazao ama orada.
On the flank.
Brazao çevirdi. Umut vurdu.
Can he put it away?
Umut Nayir. O nasıl bir gol? Dakika 25. Farkı 2'ye çıkartıyor Umut Nayir.
Playback of that ever again.
Umut durmuyor. Son iki maçta 5. golü bu.
Well, as you can see, a bit quicker.
Brazao güzel aldı.
That's a poor mistake from the keeper.
Çok da güzel verdi. Umut döndü, vurdu, attı golünü. Brazao, Omar Imere. Omar'dan güzel pas DeAndre Yedlin.
Utilisation and execution.
Yedlin dar açıdan vurdu. Yedlin! <laughs> Dakika 28. Farkı 3'e çıkartıyor DeAndre Yedlin.
Performance.
Mükemmel bir gol Yedlin'den. Bu arada çok güzel. Dar açıdan. Çok sert bir şut. İşte böyle vurdu. 101 km hıza ulaşmış. Çok güzel bir şut. Oyunun ayarları mı düştü acaba bilmiyorum ki. Çünkü çok kolay geliyor maçlar.
This is looking rather comfortable for them.
Kabango, Milosevic. Maçı simüle edelim hemen. Bir maç daha fazladan oynarız. Sonuca geç. 4-1 bitiyor maç. Kerem Atakan atmış. Burak atmış. Hemen şeye bakacağım. Zorluğa bakacağım. Puan durumumuza bakalım önce. Samsun hala oynamamış maçına.
Puan durumunda Samsun kazanmış. Hemen ayarlar. Dünya klası. Dünya klasını efsanevi alalım mı artık? Dünya klasını efsanevi alalım bakalım ne olacak? Neler değişecek? Oo, bizim oyunculara bak. Milli takıma gitmişler. Kimler gitmiş? Umut Nayir'le Fatawu İshak gitmiş. Hadi bakalım. Gençler Birliği'nin başına gelirler herhalde ya. Bunlara bakmayacağım. Brazao. Ben tebrik ederim Brazao'yu da. Gençler Birliği maçımız geldi çattı. Basın toplantısı falan filan diyor. Oyunu bana baştan öğretiyor. Ne alaka bilmiyorum. Hemen maçımıza geçelim. Gençler Birliği maçı öncesi kadromuz bu şekilde. Furkan'ı defans orta sahaya koydum. Berkay geçen maçta biliyorsunuz iki kere arda arda penaltı falan yapmıştı. Neyse maçımıza başlayalım. Umut Nayir işte ekranlarımızda.
Well, what a game we have in store for you today.
Son 3 maçta 5 gol attı.
The hype has been building all week, and we're just moments almost ready to go.
Maçın en dikkat çeken oyuncusu Umut Nayir. Karşılaşmaya başlayan taraf Gençler Birliği.
This is the scene here at El Alcoraz.
Baran.
My name is certainly not alone.
Yedlin güzel kaldırdı Umut Nayir'in önüne.
Oh, nice ball over the top to chase.
Umut vur Umut. Umut Nayir. Devam ediyor goller de Umut Nayir. Yedlin'den çok güzel bir pas. Umut Nayir. Henüz 9. dakikada takımını öne geçiriyor. Bravo Umut. Bu arada Yedlin çok güzel pas.
Here, it all starts with a perfectly weighted ball in behind the defenders.
Yedlin çok güzel kaldırdı. Umut Nayir gelişine çok güzel bir şut.
And once he gets onto it, smashes it past the keeper with great technique.
Bravo Umut.
What an emphatic finish that is.
20. golü mü bu Umut'un? Bilmiyorum kaçıncı golü artık.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
Özkan. Akabueze. 21. golüymüş.
He's enjoying space.
Gabriel Torje. Emin Bayram gir ona.
And space to cross it.
O bu arada Baran. Baran'ın şutu.
And a fine stop.
Diego Souza çok güzel bir kurtarış. Enes çevirdi dışarıya. Özkan şutu.
Will it open for him here? Well, it looked as though it had a chance of going in.
Oo. Enes. Enes. Akabueze top ağlarımızda.
Goal to square the game.
Efsanevi olunca bir şeyler değişiyormuş demek ki.
Edge of the seat stuff.
Akabueze'nin golü. Dakika 20.
Well, let's have another look, because this is a goal they have thoroughly deserved.
Beraberliğe getiriyor. Golü izleyemedim. <laughs> Umut.
They've played really well so far.
Emre Demir. Thomas. Uzun bir top denemesi. Yedlin alır onu. Yedlin alır onu Yedlin. Yedlin alır onu.
And you don't want to lose possession there.
Hayrullah. Çekir. Akabueze.
Moving forward effectively.
Akabueze çevirdi. Emin Bayram güzel. Furkan. Ver pasına. Brazao. Brazao'dan Emre Demir.
Emir.
Emre Özkan.
He was in the right place to intercept.
Serdar Barcı. Baran. Baran'ın pası çok güzel.
Must be!
Akabueze.
Oh, he's done it!
Offside.
But hang on, offside is the verdict here.
Offside tamam. Hakem bayrağı kaldırmış orada.
It's not going to stand.
O Gençler Birliği çok güzel oynuyor.
Well, you can tell he thought.
Aldı önüne. Fatawu çekti. Fatawu verdi. Kerem. Eren.
For that goal that would see them forge ahead.
Eren kaldır arkaya. Emre Demir vur.
It's a nice looking ball.
Emre Demir.
Well, an audacious effort.
Çok güzel yükseldi ama çok kötü vurdu Emre.
Not every player would try. So 1 minute of stoppage time.
Hayrullah.
That's what the officials have said.
Akaboyeze. Akaboyeze ile geliyor Gençler Birliği.
He's going forward well here.
Akaboyeze'nin pası Hayrullah.
Can he put them in front?
Hayrullah'ın şutu topu ağlarımızda.
Yes, is the
45+2. Gençler Birliği öne geçiyor.
It was on the card.
Orada bir faul vardı ama ya.
Well, just look at this again.
Çok güzel getirdi Akaboyeze.
The speed and power of attack is so impressive.
Hayrullah da güzel pas.
And then what a strike.
Hayrullah sert bir şut. Topu ağlarımızda yolluyor.
That did with such velocity. Certainly no stopping that.
2-1.
That's a great goal.
Ve ilk yarıda böylelikle biter. Umut ve ilk yarı bitti. Enes güzel getirdi Enes. Emin Bayram kötü müdahale.
How about the cross?
Baran, Sangare penaltı.
Well, the cross didn't get past the first defender. And a penalty awarded.
En azından penaltıları kurtarabiliyoruz. Dur bakalım.
Spot kick coming up.
Belki kurtarırız bunu da.
Is it going to be 3-1?
Baran geldi. Diego Souza.
Yes, correctly.
Penaltı yemiyor Diego Souza. Bravo. Bravo Souza.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Torje geldi. Torje'ye vurmadı.
Oh, brilliant technique.
Oy!
So close.
Well, he hits it so sweetly, but it just doesn't slip under the crossbar.
O neydi öyle? Tam 90'dan çıktı dışarıya.
He's so unlucky.
Sangare. Yedlin. Umut.
I think most fans would be pretty happy with this man's display so far.
Umut. Uy Kerem.
This looks threatening.
Emre mükemmel paslar.
And he's in.
Emre Demir.
Oh, couldn't pull them level.
Emre Demir ne yapıyorsun be oğlum?
Well, they certainly should be level. That was a great opportunity to score.
Emre ne yapıyorsun be oğlum? Kerem Atakan mükemmel bir pas verdi. Ya bunun için vermedi o pası. Baran oy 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 oy.
Able to skip past his man. Oh, could be.
Akaboya'da Diego Souza çok güzelsin.
That's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any threats.
Eren. Ver pasını Fatavo'ya. Fatawu güzel döndü. Fatawu Isako. Isako getiriyor topu.
Well, we're into the final half hour.
Fatawu. Isako.
Now, counter-attacking possibilities here.
Isako bıraktı Emre'nin önüne. Emre bu sefer atacak Emre. Emre Demir bu sefer acımıyor. Bravo Emre. 63. 2-2 skor. Fatawu Isako mükemmel sürdü. Emre Demir güzel bir şekilde bitirdi bu sefer.
Because the transition when the ball changes hands is so quick, while the movement in the box is equal to it.
Bravo Emre. Çok güzel bir plase. Çok güzel bir gol.
A moment's peace.
Emin'den Burak. Burak önümü göremiyor. Burak sür Burak. Sen sadece koş Burak. Burak koşuyor. Burak çok süratle.
Space here on the flank.
Henüz oyuna yeni girdi Burak.
Can he make it count?
Burak kaldırır arkaya. Umut Nayir vurur. Umut Nayir atar. Bravo Umut. Bravo Umut. Dakika 79. Bodrumspor tekrardan öne geçiyor Umut Nayir'in golüyle. Burak bu arada çok güzel getirdi. Çok güzel.
To get on the end of it, and it ends up with a fairly simple finish.
Güzel de bir orada. Umut Nayir'den de güzel bir kafa vuruşu.
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
Bravo. Hayrullah Sangare güzel. Yedlin. Yedlin uzaklaştır bitsin. Yedlin ve maç bitiyor.
There it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Bodrumspor Gençler Birliği'ni 3-2 deviriyor. Bravo. Umut Nayir bu arada maçın adamıdır. Hemen bakalım ona da. Tabii ki de Umut Nayir 2 golle maçın adamı. Asistler kimlerden gelmiş? Burak, Fatawu ve Yedlin. Ne diyor? Umut Nayir 2 gol attı. Bodrumspor kazandı. Puan farkı hala oynamamış ama <laughs> bizim şey Samsunspor.
Daha bakalım. Samsun oynamış. Puan farkı hala 4. Hemen Göztepe maçımıza gidelim. Ve kaç maç kalmış ligde ona da bir bakalım. 4. Lig bitiyor. 7 maçımız var. Önümüzdeki bölümde ligi bitiririz. Hemen Göztepe maçımıza geçelim. Göztepe ligde 3. Onlar da yükselmek için çabalıyorlar. Ve maçtan önce kadromuz bu şekilde. Hemen karşılaşmamız başlasın o zaman.
Is excited and ready for this one.
Şunlar çok hoşuma gidiyor ya. İşte Göztepe taraftarlar. Oy, oy, oy. Sergen hocam.
Don't go anywhere.
Ali Akman.
All the action coming up next.
Sergen Hoca çıldırıyor tabi. Bu arada Sergen Hoca Beşiktaş'ta şampiyonluğu Göztepe'ye karşı almıştı.
And welcome to a venue that began its existence as a cricket ground back in 1855.
Belki bu maçta bizim için şampiyonluğun koptuğu yerlerden biri olur. Umut, Kerem, Yedlin,
Football's been played here since 1862. Bramall Lane in Sheffield.
Ali.
My name is...
Kerem güzel getirdi bu arada.
Or kick off, and hopefully we're not disappointed.
Kerem güzel de bir pas. Oy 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 Furkan.
And the keeper did magnificently.
Furkan orada çok güzel çekti ama Arda aynı şekilde güzel bir kurtarış.
That's just a wonderful save. How did he stop that?
Kerem Atakan kullandı köşe vuruşunu.
And now the delivery.
Fatawu yükselir mi? Fatawu yükseldi, vuramadı. Yalçın.
Not all that convincing defensively.
Brazao indirdi Kerem'e. Kerem gelişine bir orta. Var kötü.
Well, a classic example of how to intercept.
Metin. O atış Nukan.
Get there, doesn't it? They've both been really good, but in different ways.
Abdurrahman. Robin Yalçın, Furkan Soyalp, Arda.
Let's hope it's a really good game, though.
Well, the goalkeeper in charge of the situation.
Oo, Arda neler yapıyor öyle. Kerem Atakan kullandı köşe vuruşunu bir daha.
And over comes the corner.
Umut Nayir yükseldi bu sefer.
And he clears the danger.
Robin Yalçın vurdu. Tekrardan bir köşe vuruşu.
Corner once more.
Kerem. Bu sefer aşırtma. Kerem kaldırdı. Umut vurur mu? Umut Nayir attı. Umut Nayir. Dakika 14. Umut Nayir'le öne geçiyor Bodrumspor.
Drop it here.
Bravo Umut. Umut gerçekten durdurulmuyor.
Well, here it is again. It's a well-delivered ball into the box, and it's a couple of deflection which is made to look so easy.
Bu maçta bu bölümde tüm maçlarda gol attı Umut. Hep ilk golü de o atıyor.
It's a lovely goal.
Maşallah Umut'a, maşallah. Gol kralı olarak bitirecek sezonu. Henüz dakika 14. Ve skor 1-0. Sangare aç oyunu şöyle eline doğru ya. Oy, Sangare'dan kötü pas Yasin Öztekin. Yasin ilk maçta bize mükemmel bir gol atmıştı.
Surely the equaliser.
Metin, Diego Souza.
The save was a good one.
Yedlin. Helalsin Yedlin. En azından topu sahada tuttu derken gol yedik herhalde. Yasin Öztekin topu ağlarımızda.
And a goal! Level this contest.
Dakika 28. Yasin Öztekin beraberliği getiriyor Göztepe'ye. Keşke bıraksaydım orada Yedlin'le ya. Keşke çıksaydı şu top.
Well, just look how he holds off the defender, keeps his balance, and he still hits the target.
Metin Yasin'e bıraktı. Yasin çekti. Güzel de bir şut.
What a good goal that is.
Topu ağlarımıza yolluyor Yasin Öztekin.
So underway again following
Umut. Furkan. Aslında Brazao'ya. Brazao çekti. Oy Brazao. Bıraktı tekrar Yedlin'in önüne.
Yedlin.
Yedlin çevirdi Umut. Umut'tan çok güzel pas.
Tremendous ball played through.
Furkan. Furkan. Kerem. Kerem'in şutu direkt. Aa!
Crossbar got in the way.
Çok güzel geldi bu arada Umut Furkan. Ama olmadı. Umut. Furkan tekrar. Furkan'ın şutu bu sefer Arda.
Risen the ball nicely.
Kerem. Fatawu. Ver plaseye Fatawu.
Can he put them in front?
Baksana Fatawu ya. Bu Fatawu benim tanıdığım Fatawu değil. Vurmadı. Verdi pasını Omar'a. Omar'dan tekrar Emre'ye.
Plenty of players waiting in the middle.
Emre. Kim bu?
And bruising the
Abi bu direklerden çektiğimiz ne? Burak.
Well, from that range, he should be...
Direkt. Emre.
well, the stoppage time Situation, 1 minute here.
Abi ne yapıyorsunuz? Semih çok kötü be. Yalçın, Hikmet hocam bitir. Hocam bitir hocam. O vallahi yiyeceğiz. Yedlin indirdi. Diego Souza aldı. Ve karşılaşma bitiyor.
And that is going to be all for this day.
Uzun bir süre sonra puan kaybediyoruz.
Well, we were treated to goals, but no winners in the end.
Neyse böyle daha eğlenceli ama. Gerçekten böyle daha eğlenceli.
Stuart, what did you make of
Maçın adamına bakalım hemen. Maçın adamı bizden değil. Maçın adamı Yasin Öztekin. Attığı tek golle. Hani 8 şutumuz var. Onların 3 şutu var. Sağlık olsun. Yapacak Bodrumspor beraberliğinde talihsizdi. Evet, o direği vurduğunda gerçekten talihsiz bir an. Bizim için de Burak için de. Ve puan farkı 2'ye düşmüş. Samsunspor gümbür gümbür geliyor arkamızdan. Bolu maçında oynasam mı diye düşünmüyor değilim aslında. Bolu maçını bir sonraki bölüme bırakalım artık. Sonraki bölüm. Kaç maç yapıyoruz? 3. 6 maçla uzun bir bölüm olur. Ve Süper Lig'e çıkarız. Hatta oynayayım mı? Hadi gelin Bolu maçında oynayalım ya. Boluspor ligde kaçıncılar hemen bakalım. 27 puanları var. Hiçbir hedefleri yok ya Bolu'nun. Ligde 16. Bolu. Rahat yeneriz diye düşünüyorum. Maçtan önce kadromuz bu şekilde. Fato'yu bu sefer ofansif orta saha olarak değerlendireceğim. İnşallah oynayabilir. İnşallah istediğimiz performans alabiliriz bu sefer. Ve hemen maça başlayalım. Umut Nayir tekrardan ekranlarımızda.
Building to a crescendo all week, and very shortly it will be for real.
Son 3 maçta 5 gol yine. Umut gerçekten bu bölümde güzel işler yaptı.
We have all the action for you live. This is the scene here at El Alcoraz.
Maça başlayan taraf Bodrumspor'umuz. Fatawu Issahaku.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
Berkay. Eren.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Emin. Güzel pas Emin'den Burak.
It's Girondins de Bordeaux up against Guingamp.
Fatawu Issahaku.
Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, two good teams, great play.
Oy Fatawu. Çok güzel geçti bu arada Fatawu. Ne?
After the foul, a chance to contemplate what is...
Penaltı mı? Penaltı mı? Yok, free kick. Çok vurdum. Çok vurdum. Fatawu Issahaku.
And you've got to say, meat and drink to those in the hall.
Yok, baraja çarptık. Allah'ım. Remo Balde. Sangare. Fatawu.
A really intense pressure applied.
Berkay.
Bello as one to watch.
Yunus'un pası Joel Kayamba.
Stuart, in particular, what do you expect to see from him?
Çok güzel geldi Boluspor.
Score here, Derek.
Diego Souza ama güzel bir kurtarış.
And the keeper did magnificently.
Well, that's just...
Chance to do damage.
Çekti Burak. Verdi pasını. Fatawu. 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 Yok abi ya. Fatawu ölmüş.
Oh, a big mistake.
Jetlin çok güzel aldı. Fatawu.
Can he put them in front?
Issahaku. Çok güzel gol.
He has really drifted into an offside position.
Gol mü? Abi mükemmel vurmuştu Fatawu ya.
Well, you can see from his reaction, he knew that was...
Gerçekten çok güzel vurdu. Ama offside. Bıraktı aradan DeAndre Yedlin.
Well, the attacking options appear plentiful.
Yedlin çevirdi Umut.
Will it be?
Umut vur Umut. Umut Nayir'i vurdu.
Oh, fine stop.
Kaleci Bartu. Güzel bir kurtarış. Kerem. Kullandı köşe vuruşunu.
Played over.
Sangare yükseldi ama vuramadı.
Still not clear.
Fatawu indirdi Burak. Döndü.
Can he finish?
Burak vurdu. Az farkla dışarıya gidiyor.
Oh, just wide of the mark.
Ercan. Ercan'ın havadan pası.
Chance for him to get in behind, maybe.
Endoğlu güzel aldı topu önüne. Pas. Yedlin. Oy, Yedlin. Sen nesin be Yedlin?
Routine, really.
Diego Souza.
The supporters want to see him have a go.
Omar. Çevirdi. Fatawu. Fatawu vur. Fatawu Issahaku. Sonunda. Dakika 36. Skor 1-0. Fatawu Issahaku burada. Güvercin gibi dans ediyor. Richarlison gibi. Bravo Fatawu Issahaku.
Yeah, here's the setup play. Well, it's a great little back here, isn't it?
Sonunda ya.
The movement is good, makes for a comfortable finish.
Sonunda ya. Ligdeki 5. 6. goldür. 6.
It's a really great goal.
golünü atıyor Fatawu. Faul.
Will be a potentially dangerous free kick.
Yemeyiz buradan. Bura çok uzak. Brema Balde topun gerisinde. Balde. Balde vurdu. Oradan dışarı gitti top.
Just 1 minute of time added on for stoppages here.
Bravo, tamam. Diego Souza. Emin. Fatawu Issahaku. Burak kapacak bu arada, güzel aldı. Güzel de bir hareketle geçti rakibine. Burak verdi pasını Umut Nayır. Umut döndü.
Oh, this is looking promising.
Umut vurdu. Kaleci Bartu.
Oh, really commanding goalkeeping.
Güzel bir kurtarış Bartu'dan. Lardan sıkma çabası Kerem. Ver plasayı Kerem.
Real chance.
Kerem Atakan Bartu.
And the keeper did more than enough.
Kerem çok narin vurdu ama Bartu güzel bir kurtarış. Fatawu Issahaku. Umut vuramadı.
Well, it still could be dangerous.
Burak indir Burak. Sangare döndü, vurdu. Doğrudan dışarıya gidiyor bu sefer top.
Well, that effort was always going.
Berkay.
Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really good.
Ben şey düşünüyorum ya gerçekten. Hani bu sezon bitince önümüzdeki sezon bizim takıma ne olacak?
He was a constant threat, and I'm sure is rewarded in the second half.
<laughs> Kimse kalmıyor takımda. Eren.
Chance to cross.
Eren. Çekti Eren. Verdi pasını Eren. Umut. Bıraktı Fatav'ya. Fatawu vurdu. Fatawu Issahaku.
They simply cannot
Dakika 60. Farkı 2'ye çıkartıyor Fatawu ile Bodrumspor. Fatawu. Bravo Fatawu.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Açıldı ya. Son maç açıldı.
Just look how well balanced he is.
Umut. Fatawu.
He knows he's going to be under pressure, but...
Güzel bir şut. Top ağlarda. Kazandı ama topu. Berkay'dan Fatav'ya. Fatawu dön. Fatawu vur. Fatawu Issahaku yine direkt.
Oh, really hit with and off the woodwork.
Bunlar ne ya?
Well, that's a great shot.
Oo.
Really good high press.
Ha Berkay. Berkay bir de sen sıkla. Berkay Vardar.
Well, a long distance effort and a highly respectable one.
Aha. Oo Berkay vallahi gol sandım o ağları görünce.
He surprised everybody.
Side in control. Stuart, what have you made of this?
Balde, Mehmet Zahit.
Yeah, this has been a good performance. They've really
Zahit'in pası Balde'ye.
Oh, Stuart, an opportunity.
Balde değil Kayambo.
Well, the keeper is happy. The bar was there.
Balde vurdu attı. Balde Balde diye diye Balde'ye gol attırdık ya.
He had to score, and he does.
<laughs> Abi. Neyse. Orada oldu bir şeyler. Balde'nin önüne düştü top.
Well, what about this? He reacts brilliantly.
Ve Balde topu ağlarımıza yolladı.
He's so sharp there. That's a very good goal.
İbrahim'e Balde. Güzel yükselmiş. Güzel de bir kafa vuruşu. Skor 2-1.
So, tidy on the ball.
Anda kaldı top. Hakan'ın pası. Dino.
Well, there's still scope for late drama here.
Dino'dan Ay Mitchell. Mitchell.
5 minutes left.
Oo. Hoca yeme onu.
Opportunity it is.
Mitchell. Top ağlarımızda dakika 86. Abi yapma ya.
Again here.
Son dakikalarda olacak iş mi bu ya?
They finish this really easily.
Mitchell. Emin Bayram çok kötü müdahale.
They don't give the keeper a chance, do they? That's a good goal.
Mitchell güzel bir şut. Top ağlarımızda yolluyor. Basın.
Well, it has taken a Herculean effort for them to get back to level pegging under these trying circumstances.
Basın abicim basın. Ultra ofansif. Semih. Emre Demir. Emre koş.
Still For what could be a winner.
Emre koş. Emre'ye desteğe gelen yok ha.
Oh, that's a really good run.
Emre. Emre. Emre Demir. Emre Demir dakika 89. Bravo Emre. Kimseye bırakmadı topu. Kimse gelmedi yanına yardıma. Ama Emre Demir bu maçı bitiriyor. Dakika 89. Bodrumspor tekrardan öne geçiren golü attı Emre. Tüm takım seviniyor. Of. Bravo bravo.
Well, here it is again.
Emre Demir burada güzel çekti, güzel oynadı.
Goes past his marker so easily.
Ceza sahasında bir daha çekti ve güzel de bir şutla tamamlıyor pozisyonu.
Drop of the shoulder, and the finish is just as good. That's an excellent goal.
Dakika 89.
We're back underway and a glut of goals here.
Balde, Dino, Michel, Joel Kayamba, kay.
3-2.
Kayamba'ya kayarız abi.
So 3 minutes of stoppage time it'll be.
Mehmet Zahit. Balde, abi o Balde.
Well, do they have a goal in their future? They're giving it a go.
Abi şu topu alın da be.
The referee correctly decided to play advantage.
Kayamba, Zahit. Abi yeme, vallahi yeme bak.
Equaliser.
Fabregas. Uzaklaştır Fabregas. Tamam. Tamam tamam. Bitir hoca, bitir.
Corner then, and with time running out, got to ask questions.
Köşe vuruşu diyor. Dakika 84, 94 hoca.
Over it comes, but no one latched onto it.
Kayamba. Eren. Penaltı falan yok. Yok penaltı falan. Eren. Uzaklaştır Eren. Ve maç bitiyor.
And there goes the final whistle.
Bodrumspor Bolu'yu 3-2 deviriyor.
Home fans are going to be happy about this outcome.
Son dakika golüyle.
Yes, Derek. Well, it
Bravo tamam. Emre Demir bu maçın adamı abi. Benim gözümde Emre Demir maçın adamı. Bakabilir miyim hemen? Emre Demir maçın adamı. Sadece benim gözümde değil, herkesin gözünde öyleymiş. Fatawu Issahaku 2 golü var. Bravo Emre. Ve bu maçla beraber puan durumu hala 2. Samsun çok güzel geliyor arkamızdan ya. Çok çekişmeli bir sezon. Samsun'la bizim aramızda geçiyor ama olsun. Hemen oyuncularımızın istatistiklerine bakalım bir de. Umut Nayir 26 gol 4 asist. Toplam 30 gole katkı doğrudan. Brazao 6 gol 14 asist artı 5 gelişmiş Brazao. Kerem Atakan aynı şekilde 20 gol. Fatawu 7 gol 2 asist. Emre 3 gol 1 asist. Yedlin de 3 gol 8 asist. Bu bölümde Yedlin de güzel işler yaptı. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.